Senin ruh sağlığını bozar, mental sağlığını bozar. Uyarıyorum yani senin sağlığın için bu videodan yaparsın veya yapmazsın. Ama üzülen sen olursun sonuç olarak. Niye hiçbir şey denemeyen adamla aynı değilsin ki sen. Bir şeyler başardın, kendini geliştirdin. Terminator gibi olacak. Böyle başkalarına takıldığın zaman şu çok güzel giyinmiş, keşke ben de giyinsem. Şu çok güzel gözüküyor, keşke ben... Bazı şeyleri değiştiremezsin. Hani tam adam Allah vergisi yakışıklı veya güzeldir yani, tamam kadın yani.
Evet.
Ama sen buna takılma. Baba sen yani örnek veriyorum. Çok güzel bir yemek yapabiliyorsan, çok güzel yemekler yiyorsan sağlıklı bir şekilde, çok güzel bir vücuda sahipsen yeterlidir yani.
Evet.
Hani böyle çok da abartmayın böyle baba.
Kıymetli.
İşte ya ben de bunun gibi olmak istiyorum. Senin ruh sağlığını bozar, mental sağlığını bozar. Uyarıyorum yani senin sağlığın için herkesle kendini kıyaslama. Hatta kimseyle, kendin hariç kimseyle kendini kıyaslama. Tabii ki üç yıl öncesine bak. üç yıl önce ben neredeydim? Buraya geldim. Baba mükemmel de ya kendine çok iyi.
Çok iyi.
Yani niye hiçbir şey denemeyen adamla aynı değilsin ki sen?
Evet.
Bir şeyler başardın. Kendini geliştirdin. Terminator gibi olacaksın belki. Onu istiyorsun. Olabilirsin. Niye olamıyorsun? Ama bir şeyler denemen gerekiyor ve denemeden başka bir sonuca ulaşman gerekiyor. Bunu da sen yapabilirsin. Bu videodan yaparsın veya yapmazsın.
Kesinlikle.
Ama üzülen sen olursun sonuç olarak. Üzgünüm. Yani biz de sana bunu anlatmak istiyoruz bu videoda. Bir şeyler yapmaya başla, harekete geç, kendine odaklan ve geliştir diye.
Aynen öyle.
Kimseyle de kıyaslama kendini.
Kesinlikle. Son sözümü söylüyorum. Ondan sonra sana döneceğim. Son sözüm şu bu noktada. Eğer geçmişinize dönüp de bugün eksik olduğunuz şeyleri hissediyorsanız, görüyorsanız evet, üzülebileceğiniz tek nokta olsun. Başka insanlara bakıp da üzülmeyin.
Hı hı.
Eğer kendinize ya ben eskiden böyleymişim, şimdi bu vaziyetteyim, neden böyle oldu diye, evet o noktada üzülebilirsiniz. Ama üzüleceğiniz tek şey olsun. İlla bir yerde üzülmesi gerekiyorsa orası olsun. Başkasına bakıp da ya koşulu böyle, şu böyle, şu falan demeyeceksiniz. Kendiniz üzerinden hareket edin. Kendi koşullarınız üzerinden hareket edin. Kendi e, birikiminiz üzerinden hareket edin. Bu sizin gelişmenizi ve daha hızlı bir şekilde, daha iyi bir şekilde e, ilerlemenize, bir şeyleri daha rahat başarmanıza da vesile olacaktır diye düşünmekteyim ben. Yani sözün özü, kendinize dönün, kendinizi değerlendirin. Oradan hareket edin. Başkasına asla bakmayın diyerek son sözümü söylemiş oldum. Sana dönmek istiyorum.
Başkasını işin içine sokmayalım diyorsun yani.
Evet.
Kesinlikle ve kendimiz ilerleyelim diyorsun. Sen de aynı şekilde benim gibi düşünüyorsun. Yani kendimize bakacağız. Kendi işimize bakacağız.
Aynen.
Başkasıyla uğraşmayacağız. Her zaman kendimizi geliştireceğiz.
Kesinlikle.
Asla durmayacağız. Duruyorsak da geçerli bir sebebi olması lazım. Mesela ara vereceksek bir gün durabiliriz yani böyle kendi kafamıza göre takılabiliriz ama kendimiz için.
Kesinlikle.
Başkası için değil. Yani örnek veriyorum. Her zaman kendini geliştiren bir adam düşünün. Bir de yatan bir adam düşünelim evde. Bu yatan adam bir yıl sonra da aynı yerde olacak ama kendini geliştiren adam belki en başta o adamla aynı seviyede olsa bile sonra onu geçecek.
Hı.
Dolayısıyla ne yapıyoruz arkadaşlar? Kendimizi geliştirmeyi benimsiyoruz, modernliği reddediyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle hak veriyorum. Ve zaten sözün özü budur. Kendinize dönmenin çok kıymetli bir noktada olduğunu asla unutmayın. Bu sizi ileriye götürecek. Başkasına bakmak değil. Bakmayın. Sakın başkasına bakmayın. Bu sizi aşağı çeker. Eğer yükselmek istiyorsanız, eğer iyi yerlere gelmek istiyorsanız, geçmişte neydim, bu, bugün neyim, gelecekte ne olmak istiyorum diyerek kendinize Böyle bir sorular zinciri sorduğunuz zaman o zaman zaten anlayacaksınız ki güzel yola girmişsiniz. Kendinizi geliştiriyorsunuz ve başarıya ulaştırıyorsunuz. Yeter ki siz kendinizi dinleyin, vicdanınızı, aklınızı dinleyin, onlara harmanlayarak hareket edin. Hareket edin ki bu sizi iyi yerlere getirsin.
Evet arkadaşlar, daha fazlası için kanala abone olmayı unutmayın ve görüşmek üzere.
Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın.